Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 2 milyon yıllık taş topların gizeminden bahsedeceğim. Yaklaşık 2 milyon yıl boyunca insanlar taşları el büyüklüğünde toplar haline getirirdi. Ancak arkeologlar bunun neden olduğundan emin olamamıştı. Yapılan araştırmaya göre eski insanlar onları hayvan kemiklerinin içindeki lezzetli kemik iliğine ulaşmak için alet olarak kullanıyordu. Başka bir deyişle bir kemiği eğer bir çorba konservesi olarak düşünürsek bu antik taş toplar da konserve açacakları olurdu. Bulgular oldukça dikkat çekici. Arkeologlar onlarca yıldır antik insanların bu taş topları nasıl kullandığını merak ediyordu. Araştırmanın baş yazarı Ella Assaf, "Çalışmamız insanlar tarafından yaklaşık 2 milyon yıldır üretilen bu gizemli şekilli taş topların işlevine ilişkin ilk kez kanıt sağladı" diyor. Arkeologlar Afrika, Avrupa ve Asya'daki dünyanın en eski arkeolojik alanlarından bazılarında bu esrarengiz eserleri buldular. Ancak modern zamanlarda hiç kimse bu antik yuvarlak taşların nasıl kullanıldığını bulamadı. Assaf ve ekibi insanların yaklaşık 400 bin ila 200 bin yıl önce yaşadığı İsrail'deki Qesem mağarasında 30 adet taş top ile karşılaştıklarında bu durum değişti. 30 toptan 29'u mağaradan çakmak taşından yapılmış, yüz binlerce taş aletin aksine kireç taşı veya dolomit kayadan yapılmıştı. Assaf, Qesem mağarasında bulunan diğer aletlerin zamanları için yenilikçi olduğunu ancak topların çok eski bir teknolojiyi temsil ettiğini söylüyor. Aslında taş topların Qesem'deki varlığı aynı zamanda Levant bölgesindeki son görünümleri de temsil ediyor. Taş topların gizemini çözmek için kıdemli araştırmacı Emanuele Cristiani ve meslektaşları taş topları mikroskobik olarak incelediler. Taşların mağara sakinleri tarafından hayvan kemiklerini kırmak ve besleyici iliği çıkarmak için kullanıldığını gösteren aşınma izleri ve organik kalıntıları keşfettiler. Ancak uluslararası ekip emin olmak istedi. Bu yüzden iki deney yaptılar. İlkinde kemikleri parçalamak için parke taşları, çakıl taşlarından daha büyük doğal yuvarlak taşlar kullandılar. İkincisinde ekip kendi taş toplarını şekillendirmek için aletler kullandı ve sonra bunları kemiklerde test ettiler.
Bazı kemikleri kırdıktan sonra ekip şekillendirilmiş taş toprağın kemikleri kırma ve kemik iliğine ulaşmada doğal olanlardan çok daha verimli olduğunu öğrendi. Bu da mikroskobik analizlerin sonucunu destekledi. Assaf, bu aletler rahat bir tutuş sağlıyor. Kolayca kırılmıyor ve birden fazla çıkıntısı olduğu için bunları döndürebilir ve tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Yüksek sırtları kemiği temiz bir şekilde kırmaya yardımcı olur ve iliği nispeten kolayca çıkarabilirsiniz diyor. Dahası kemikleri kırmak modern taşların üzerinde antik taş toplardaki arkeolojik izlere çok benzeyen küçük aşınma izleri bıraktı. Bu durum bu aletlerin gerçekten kemik iliği çıkarmak için kullanıldığına dair bir ön varsayımımızı doğruladı. Antik taş toplar zamanla elementlere maruz kalmanın neden olduğu parlak bir tabaka ile kaplanmışlardı. İlginç bir şekilde sedef benzeri bu katman mağaradaki diğer taş aletlerde bulunan katmanlardan farklıydı. Bu da toprakların çok uzun bir süre farklı bir ortama maruz kaldığını ve daha sonra mağara sakinleri tarafından toplanıldığını ve içeriye taşındığını gösteriyor. Aslında Qessem mağara sakinleri ikinci el alışverişçiler gibi bu taşları tekrar kullanıyor gibi gözüküyorlar. Assaf Qessem halkı muhtemelen kendilerine özgü yuvarlak morfolojileri nedeniyle birinin yaptığı bu eski hazır aletleri seçti. Bu rastgele bir seçim değildi. Özellikle kemik kırma faaliyetleri için onları mağaraya getirdiler diyor. Kemik iliği bir hayvan vücudundaki en çok yağ asidi yüzdesine sahiptir. Bu nedenle bu taşlar alt paleolitik dönemde Qessem mağarasında ve muhtemelen başka bir yerlerde insan kalori alımını ve adaptasyonunu arttırmaya yardımcı oluyordu. Ayrıca tarih öncesi insanlar ilgi kemikleri konserve gibi saklıyorlardı. İsrail'deki mağarada 400 bin yıldan gelen daha eski kanıtlar hayvanların kesilmesinden sonra insanların her şeyi hemen yemediklerini gösteriyor. Aksine daha sonra açıp yemek için yağlı, lezzetli ve besin açısından zengin ilik ile dolu kemikleri saklıyorlardı. Kemik iliklerini saklamak üzerine yapılmış deneysel çalışmalarda bu ortaya konuldu. Bunlar eski insan toplumlarında gıda depolanması ile ilgili en eski ipuçları olma özelliğini taşıyor ve hayatta kalmalarının bir zamanlar sanıldığı kadar kıt kanaat olmadığına işaret ediyor.
Araştırmanın eş yazarı Ram Barkai, kemik iliği önemli bir beslenme kaynağı oluşturur ve bu nedenle tarih öncesi beslenmede uzun zamandır yer alıyor diyordu. Araştırmalar yağların avcı toplayıcı insanlar için özellikle önemli olduğunu, çünkü diyetleri için neredeyse yalnızca hayvanlara güvendiklerini ve karbonhidratlara erişimi olmadığını gösteriyor. Barkai, şimdiye kadar kanıtlar yumuşak dokuların tedarik edilmesini ve çıkarılmasını takiben iliğin hemen tüketildiğini işaret etti. Çalışmamızda depolama delilleri ve kemik iliği tüketiminde gecikmeli tüketim olduğunu sunuyoruz diyor. Qesem mağarasındaki uzun kemiklerde tespit edilen koparma ve kesim izleri arkeologlar tarafından 80 binden fazla hayvan kemiği ve Tel Aviv yakınlarındaki Qesem mağarasında bulunan kanıtların incelenmesine neden oldu. Buranın insanlar tarafından kullanımı 420 bin ile 200 bin yıl arasında değişiyor. O dönemde bölgede yaşayan insanlar tarafından kesip biçilerek yenilen hayvanlar arasında toynaklı memeliler, kaplumbağalar, kuşlar ve hatta birkaç etobur da var. En yaygın avları Pers alay geyikleriydi. Dama Dama Mesopotamica grubu. Geyiklerin kemiklerinin tümü mağaraya geri getirilmedi. Hayvanların kesildiği zaman çoğu geride kaldı. Kafatasları ve uzun bacak kemikleri saklandı. Dahası bacak kemikleri hayvanların kasaplık işlerinden kaynaklananlardan farklı kesik izleri taşıyordu. Bilim insanları bu kesim izlerinin iliği korumak için kemiklerin etrafındaki kurumuş deriyi çıkarmak için daha sonra yapıldığından şüpheleniyor. Deneyler araştırmacıların hipotezlerini test etmelerine yardımcı oldu. İlk olarak deride metapodial denilen uzun hayvan kemiklerini sardılar ve içlerindeki yenilebilir besinleri koruyup koruyamayacağını görmek için onları bir kenara koydular. Haftalar sonra deriyi kesip ayırdılar ve kesik izlerini mağaradaki en eski kemiklerde bulunanlarla karşılaştırarak kemikleri açtılar. Araştırmacılar baş yazarı Ruth Blasco, kemiği deri ile birlikte haftalarca sürebilecek bir süre boyunca korumanın ilk insanların gerektiğinde kemiği kırması ve hala besleyici kemik iliğini yemesinin sağladığını keşfettik diyor. Barkai, kemikler kuru deriyi alma, kemiği parçalama ve kemik iliğini yeme zamanı gelene kadar kemik iliğini uzun süre koruyan konserveler olarak adlandırdı.
Yaklaşık 2,5 milyon yıl önce başlayan ve yaklaşık 11.700 yıl öncesine kadar süren jeolojik dönem olan Pleistosen çağının ortasında insan toplulukları ekonomik, sosyal ve bilişsel dönüşümler geçirdi. Araştırmacılar taş devri insanları tarafından kullanılan ilik konservelerinin bu değişimin bir işareti olduğunu kabul ediyor. Ayrıca son günlerde güncellenen araştırmada Qessem arkeolojik alanında analiz edilen eserlerin çoğunun yüzeyinde taşları şekil verdikten sonra uzun süre kemik ezmek için kullandıklarını gösteren izler bulundu. Daha önceki araştırmalarda Levant bölgesindeki alt paleolitik dönemde tarihlenmiş Acheulean kompleksinde belirlendiği gibi taş parçaların geri dönüşümlü kullanımı sık rastlanılan bir durumdu. Bu sebeple buradaki taş toplar da bölgedeki diğer komplekslerden alınmış olabilir diyor. Blasco bu nedenle çalışmalarının sonuçları küre biçimli objelerin yalnızca son evrelerindeki kullanımlarını gösterir. İlk kez şekil verildiğindeki orijinal işlevlerini göstermez diyor. Ve son olarak bu taştan toplarla ilgili iki farklı yorum bulunuyor. İlk yorum bu topların öncesinde hedeflerine uygun bir şekilde biçimlendirilip hayvanları yakalamak veya yiyecekleri vurmak amacıyla kullandıklarını iddia ediyor. İkinci yorum ise bu aletlerin belirli bir amaç için planlanarak yapılmadığını ifade ederek taştan çekiçler gibi önceki teknolojik veya işlevsel araçların yan ürünleri oldukları beyanında bulunuyor. Blasco konuya yönelik son olarak taş toplara odaklanan çalışmaların yoğunluğuna rağmen amaçları hakkında hala bir fikir birliğine varılamadı ve işlevlerin belirsizliği devam ediyor açıklamasını getirdi. Umarım bu güzel konuyu beğenmişsinizdir. Daha ilginç, daha güzel konuların daha iyi videolarda işlenmesi için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.